Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir cumartesi günü geçiriyorsunuzdur. Dün gece aniden hiç beklemediğim bir anda yeni setimiz geldi arkadaşlar. Gerçekten hiç böyle ne zaman geleceğine dair bir tarih bilgisi yoktu. Tak diye birden önüme düşünce şok oldum. O yüzden bir güncük gecikti video, kusuruma bakmayın lütfen efendim. Bahsettiğimiz set tabii ki de el yapımı seti. Yani şu an gerçekten bütün Valorant camiası tarafından olumlu olumsuz çok fazla eleştiriye maruz kalan bir set kendisi. Setimiz gördüğünüz üzere beş bin yüz Valorant puanına geldi arkadaşlar. Tamamen kartondan yapılmış, elden yapılmış böyle birazcık komik bir set bence. Ben görünce çok hoşuma gitti. Ya dedim ki gerçekten çok yaratıcı bir içerik, muhteşem bir içerik. Bence sarar dedim. Bununla oynanır dedim. Ben yerde falan bunu görsem aldığımda eğlenirim açıkçası. Tabii ki daha önce hiç kaplamanız olmadıysa bunu alın, bu çok güzel bir kaplama diyemem ama bir sürü kaplamanız varsa, maddi imkanınız da varsa bence şakasına alınabilecek bir set. Benim çok hoşuma gitti. Sadece şakasını geçtim. Güzel bir set olmuş mu? Şimdi sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki öncesinde hızlıca Valorant puanımızı alacağız. Onu da nereden alacağız? En güvenilir, en hızlı Valorant puanının adresi Vatan Game'den alacağız. Hızlıca bilmeyenler için sabitlenmiş yorumlardaki referans linkimden Vatan Game'e üye olduktan sonra nasıl Valorant puanı alabildiğinizi sizlere göstermek isterim arkadaşlar. Siteyi açtınız, Valorant puanına tıkladınız. Sadece Türkiye sunucusunda geçer bu Valorant puanları, sık sık soruluyor. Ben de sizlere söylemek isterim. Gördüğünüz üzere burada Valorant puanlarımız mevcut. Bizi beş bin üç yüz elli Valorant puanı kurtarıyor arkadaşlar. Hemen sepetimize ekliyoruz. Sepetimize gidiyoruz. Daha öncesinde yüklediğimiz bakiye ile ödememizi yapıyoruz arkadaşlar. Siz bu videoyu beğenene kadar arkadaşlar bu kod bana ulaşmış olacak. Hadi hemen videoyu bir beğenin arkadaşlar. iki saniye içerisinde dedi ve gelmiş mi kodum, gördüğünüz üzere hemen geldi arkadaşlar. Ben daha konuşmamı yaparken. Bazılarınız videoyu beğenmeye yetişememiş bile olabilir. Hemen Valorant puanımı sisteme aktarıyorum. Riot Pin ve kodlar kısmından yapıştırdım kodumu. Yolladım. beş bin üç yüz elli Valorant puanımız geldi. Hemen seti sizler için satın alıyorum. Haydi birlikte inceleyelim arkadaşlar. Bu kaplamalar için tek bir geliştirme var arkadaşlar. O da rastgele seçici geliştirmesi. Eğer ki diğer kaplamalara benzer renklerde oynamak istiyorsanız bunu geliştirmeniz gerekiyor. üç parçayı geliştirdim, iki parçayı geliştirmedim. Tamamen karton halleriyle de oynamak istiyorum açıkçası. Haydi şöyle bir maça girip deneyimleyelim. Arcane geldiği için birazcık ara geçiş seti gibi bir şey oldu bence bu set. Ne böyle çok fazla bilgi verildi hakkında, ne çıkış tarihi verildi. Böyle çok arada kaynadı gibi oldu. Ben de çok fazla kaplama olduğu için arkadaşlar bana böyle komik, yaratıcı, farklı tarzda setler de çekici geliyor. Ama yabancı oyuncuların da Türk oyuncuların da herhangi bir geliştirmesi olmayan parçalara neden bu kadar para verelim diye söylenen oyuncuları gördüm arkadaşlar. Her maç için bir kaplama mı seçiyor yoksa her elimize aldığımızda farklı bir kaplama mı oluyor bilmiyorum. Şu an mesela Oni Frenzy var elimde. Burası var.
Tam burası.
Ben, ben, ben işte el yapımı olunca el yapımı olunca böyle ta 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 ça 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 vuruyoruz gördüğünüz üzere.
Bir düşman kaldı.
Baltası bayağı komik bu arada. Yani ben geliştirilmiş halindense böyle karton halini kullanmayı tercih ederim gibi geldi. Çünkü çok dikkat çekiyor bence. Acaba turboyu mu böyle kullanılıyor yoksa yere atıp elime alsam?
Tertemiz.
Aynen, şu an Oni denk geldi ve Oni oynuyoruz. Başka hangi frenzileri koymuşlar, eklemişler bilmiyorum.
Sev. Mükemmel.
Bulldog'una bakayım mesela. Bulldog'a ne geldi? Bu hangi kaplama arkadaşlar? Evet, el yapımı olduğu için orijinalini de çok çözemedim. Hangisi olduğunu anlayan arkadaşlar. Ha, her elime aldığımda değişiyor. Okey, okey arkadaşlar. İstediğimiz gelene kadar böyle basacağız. Default versiyonu da denk gelebiliyor.
Birlikte.
Bir Spectrum e, Guardian'la oynayalım. Guardian demişim ya, Bulldog'la oynayalım. Mesela şuna şöyle diye bir müzik koysalar <laughs> çok komik olurdu.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu silahlar vurduruyor mu ya?
Tertemiz.
Ne oluyor? Böyle skobunun altını falan da kalemle karalamışlar gibi duruyor.
Ben yorulmadım. Ya siz? Teçhizat lazım.
Ya bilmiyorum, bayağı yaratıcı bir içerik bence ya. İnsanlar beğenmemiş. Ya tamam, çok bir olayı yok ama bayağı komik yani. R G X Phantom'ımız var. Ee, Oni Phantom'ımız var. Yağmacı Phantom'ımız var. Spectrum'umuz var. Bir de default versiyonumuz var.
Sen benimsin Reyna.
R G X oynayalım hadi. Hepsinin scope'u aynı diye düşünüyorum. Aynen, hepsinin scope'u aynı. Ya gerçekten tamamen bir geçiş seti bu arada bu. İnternette şöyle bir fotoğraf gördüm. Doğru mu diye deneyimlemek için Harbor aldım. Suyun içinden geçtiğinde elindeki silah böyle büzüşmüş gibi gözüküyordu.
Sular yükselin.
Tabii ki de öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. O bir e, oyunmuş.
Bir düşman kaldı.
Ama öyle olsaydı, öyle bir e, komiklik ekleselerdi silah benim çok daha hoşuma giderdi. Sonuçta karton olduğu için sudan geçtikten sonra o böyle büzüşseydi, ezişseydi falan bence çok tatlı olurdu.
Harcayın sonra hepsi uçacak. Teçhizat lazım.
Açıkçası ben o olay var diye çok heyecanlanmıştım. Birazcık, birazcık minicik kırılmış olabilir mi öyle bir şey eklemedikleri için? Kartondan silah mı olur abi mesela, çok garip. Arkasını bantlamış mesela, arkasında bant detayı falan var.
Düşmanlar B'de.
Ya o nasıl ölmez ya?
Spike B'de düştü.
Açıkçası bence güzel mesela. Birisi size gelecek diyecek ki kardeşim Phantom'ın da kaplaması olan var mı? Var kardeşim, bende ne var? Asil var. Adama bir atıyorsun, bu geliyor mesela. <laughs> Yani küfür yeme olasılığınız çok yüksek ama ben çok komik ya. Aşırı troll bir şey ve ben trolü severim. Bu kanalı takip ediyorsanız siz de troll seversiniz. Baltasına sadece iki çeşit animasyon eklemişler. Bir tane böyle yılbaşı temalı, bir de sanırım Deli Pop balta var. Bence karton hali bayağı iyi. En azından biraz troll duruyor. Diğerleri öyle o kadar hoşuma gitmedi benim.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Kanka hadi ama artık bir pushlayın kanka. Phoenix bir arkada durma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adamlar bize gelecek yani, biz savunuyoruz.
Kanka öyle de ben zaten Heaven'dan gitmişim.
<laughs> Doğru söylüyor.
E gitme.
Heaven'dan gittim iki kişi.
Yine doğru söylüyor.
Gitme.
<laughs> Oğlum niye gitmeyeyim?
Abi niye gidesin? Adamlar bomba kuracak.
Oğlum iki... <laughs> Hayır ben iki düşürmüşüm. Rene elli beş vurmuşum. Oynasanız alacağız, anladın mı? Onu demiş.
Adamlar oynasa yine alacağız. <laughs>
Ama adamlar oynadı, Phoenix vurdu. <laughs> Phoenix öldü, ne yapalım?
Yapacak bir şey yok, enti. <laughs>
Ya işte. <laughs> Ya bir şey değil mi Phoenix? Senin, senin sesin bir yerden tanıdık geliyor.
Allah Allah.
Bir şey değil mi? Bu videoyu koyacağım mı?
Koyayım mı?
Kesti. Koy. Yemin ederim koy. Beğenirim.
Tamam. Hele bu videoyu like'lama var ya.
Yemin ederim koysana. Ama yemin ederim ismini hatırlamıyorum. Kızıl saçlısın değil mi?
Benim saçım hep renk değiştiriyor. En son beni ne zaman gördüğüne bağlı.
Bir dakika bir dakika bak bir dakika. Benim iyi oynamam lazım. Bir dakika bak. Bu video gidecekse benim iyi oynamam lazım. Bir saniye.
Spike A'da düştü.
Gel oyna hadi.
İyi oynamam lazım. Sakin ol. Sakin ol.
Ananın burnu.
Oy. Güzel oynadı.
Şaşkın uçuyor.
Hop yukarı.
Bunlar kaçacak ha. Flash'ı bitti ama.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Ye- yeni seti aldım da arkadaşlar oynatıyor. <laughs>
Aa karton mu?
Karton.
Oo baba bir de Spectrum resimli, ne diyorsun?
Tabii ne zannettin?
Oynatır mı? Oynatır.
<laughs> Bak işte insanları hype'lıyor abi.
Oynatır.
Önemli olan bu değil mi? Gel gel sana Phantom atayım bak. R G X var. Ee, sonra Spectrum var. Ee, bu ne bir Oni var. Bu ne, bu yağmacı var.
Afet var mı?
Afet yok ama benziyor bu buna bak.
Hızlı ol.
<laughs> Güzel, beğendim.
<laughs> Oğlum çok iyi değil mi ya?
<laughs> Vallahi çok iyi bu arada.
Herkes sövüyor seti ama ben çok beğendim.
Ya tam makara, makaralık işte. Tam makaralık işte.
Evet işte tam benlik abi. Benim işim bu.
Aynen.
Şifacı indi. Bir düşman kaldı.
Helal be sana.
Hah çek.
Ne güzel ace attı.
İyi oynamam lazım.
Tak tak tak.
Video <laughs>
<laughs> Tamam, yorumlarda Jet iyi oynamış gibi davranın, tamam mı? Zaten iyi oynadı da. Hani mutlu edin yani.
Tek tabanca.
Arkadaşlar karton vurduruyor. Ben vur- vurmuyorum bu arada.
Basit. Ultiyle aldım bütün killleri.
O kartonun ufaktan bir etkisi var. Bir moral motivasyon.
Elinde olduğunu bilince tabii.
Ben var. Yok değil.
Mesela benim ana hesabımda arkadaşlar bu frenzy yoktu artık. Yandan yemişi var.
Bunu alıp blue bup bup yapsana. C T R L bas, yere bak, dümdüz ilerle, blue bup bup yap.
Bu, bu,
Ama söylemen gerek.
Evet.
Evet.
W'ye de bas. Gel oradan buraya gel.
Anlamadım ki bir saniye.
Ya bak C T R'le bas.
Sen bir yap örnek göreyim.
Blu bup bup.
Kardeşim ben, ben, ben böyle bir şey yapmam kardeşim.
Atsana ondan.
Atar mısın diyeceksin. Odun.
Sıkıntı değil. O samimiyeti kurduk artık bu takımla.
Aynen.
Blu bup bup.
Ne görecekler?
Yakar!
Site var.
Görevin daha bitmedi. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Sky ne ya?
Spike yerinde.
Evet.
Ya bu kesidi, bu kesidi koy ya. Video olarak at.
Savunucular kazandı.
G G elinize sağlık.
Ya hadi bu videoyu attım bu arada.
Kız atacağım dedim ya.
Oo baba full Japon. Ryomen Sukuna, Goto Satataru, Joji Fishikoro.
Kanka Sky'ı bir daha okusana.
Koca Satataru. Koca Satataru. My name is Aydu Guster kuzenim. Where are you from?
Nece kanka nece bu amına?
Ne yaşandı bu lobide şu an?
Şimdi Toji Fishikoro ne demek kuzenim?
Karakter ismi hepsi.
Neyin karakteri? LOL falan mı?
Anime biliyor musun animeyi?
Ya ben kendimi jet zannediyordum, düştüm ayağım
oğlum.
İyileştiriyorum.
Sage geldim baba.
Eee Reis'e verdim canım maalesef ki.
Gel Allah belanı vermesin.
Oh my god bro.
Takımda iki tane sakat var.
Yerleştirildi.
Kanka oradan kesinlikle biri geldi.
Öldürüldü.
Aldın Sage, hadi baba. Hadi baba aldın.
Burada bitemez.
Bence aldım ya, alamadım mı? Yetmedim ya. Bence yetecek.
Yetti yetti.
Ananı sikeyim. Bu arada iyi şans var baba sende. İyisin iyi.
Teşekkür ederim. Ne istiyorsun?
Dalda asil olan var mı?
Oni mi istiyorsun, yağmacı mı istiyorsun? Bana yağmacı geldi.
Oni ve yağmacı mı var sadece, diğerleri yok mu?
Ee, R G X var. Karton var. Bir de var.
Bende niye değişmiyor? Spektrum vermek.
Şey, tekrar tekrar satın alman gerekiyor gelmesi için.
He.
Nasıl ama kıyak değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, konu çok dağılıyor. Konuşkan takımlar geldi şansıma ve tanınmıyorum. Garip bir şekilde eğlenceli maçlar geçti. Geçiş seti olarak Valorant'a çok fazla set geldiği olmuştu ama bu set gerçekten çok geçiş seti olmuş. Yani hiçbir şeyle uğraşılmamış. Çok garip. Zaten var olan silahları kartonun üstüne çizmiş gibi yapmışlar ve öne sunmuşlar. Herhangi bir kart yok, herhangi bir uğurluk yok. Tabii ki normale göre fiyatı çok daha uygun ama yine de Vatan Game'den indirimli bir şekilde Valorant puanı aldığınızda bile bin yüz yirmi Türk lirası ediyor bu set arkadaşlar. Öyle göz ardı edilecek bir miktarda değil bana kalırsa. Eğer ki bu setin böyle trolü olayı hoşunuza gittiyse bütün seti almaktan ziyade bence bir parçasını satın alabilirsiniz.
Ha, ben bu setten bir parça satın alacak olsaydım kesinlikle Phantom olurdu bu arada. Bundan da bahsetmiş olayım.
Senin
Ne kaçırdım?
İyi savaştın.
Yat aşağı piç
Ay bıçak atıyormuş az kalsın. Abi sakin ol ya. Sakin ol abi, sakin ol. Var ya adamın yanlışlıkla
Son sayı.
Helal.
bıçağını alsaydım.
Triyart oyna çocuğu ya.
Abi kusura bakma belanı çaldım, bana da sövme gider.
Olsun güzel, sen yine de triyart oynama.
Yok önemli değil, tam gaz ya. Ama ama Reko'da falan olacak bu.
Bana güvenin.
Ben kaçar.
<laughs> Neon çok deli dolu ya.
Triyart oynayalım dur.
Riyar'da oynayalım arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oo, helal oğlum. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Ben birinin daha belasını çaldım gider ayak ya. Evet arkadaşlar, set hakkında daha fazla söylenecek bir şey yok. Daha fazla özelliği yok. Yani güzel, kartondan böyle bantlanmış, gerçekten el işiyle yapılmış gibi. Hatta bir çocuğun yapmış olabileceği böyle tatlı bir şey gibi duruyor.
Gizlice bakmak yok.
Yani benim teması olarak hoşuma gitti. Kesinlikle birine trollerken kullanılabilecek bir set. Böyle şakası olur, geyiği döner, maçta muhabbeti döner. Eğlenceli olur.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Bu taraftan. Geliyor, tut.
Opsi, keşke sıkarak çıksaydım ya. Setin başka hiçbir olayı yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi muhtemelen gerçekten şu anda Riot Games Arcane'e o kadar odaklanmış durumda ki böyle ara geçiş bir set yapıyorlar. Çünkü biliyorsunuz bugün artık finali geliyor Arcane'in. Şu anda bütün odak yani Arcane'in üstünde. Bu setin ne zaman geleceğini bile paylaşmamışlardı.
Sis atıyor.
Ben yine de sizlere setin videosunu çekmek istedim. Çünkü hoşuna gidenler illaki
Bakayım bakayım.
Gizlice bakmak yok.
olacaktır diye düşündüm.
Temiz.
Benim gerçekten hoşuma gitti mesela set. Hani animasyon olarak falan değil ama troll mantığı çok hoş olduğu için ben kesinlikle bu setten bir parça alırdım yani.
Drone gönderiliyor. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Helal.
Clove o almaya değer mi la? Phantom.
Ultim kaçar.
Bilmem. Bence değebilir.
Hadi bakalım.
Eğlenceli. Yani aradığın şeye göre değişir. Eğer animasyon olsun, finisher olsun, ses olsun, efsane bir şey olsun diyorsan hayır tabii ki, ama komik bir şey istiyorsan tam yeri yani. Denemek istiyorsan atabilirim bu arada.
No no.
<laughs> Demek ki mesela almayacak bu arkadaş. Bu arada İyon varmış Frenzy'de.
A'da düşman görüldü.
Jetlink'le.
Dolduruyorum. Üzülme. Sen elinden geleni Hadi.
Ne güzel vurdum adamı be. Ben anlamadım. Birazcık bana şey geldi bu set ya. Kartondan nasılsa kimse almaz diye ekstra aim buff basmışlar gibi.
Bir düşman kaldı.
Bayağı iyi vurduruyor açıkçası. Evet arkadaşlar, el yapımı setini merak edip almayı düşünenler vardıysa şöyle önce bir benden görmüş oldunuz. Eğer ki hoşunuza gittiyse Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bence eğlenceli, komik bir set. Uygun fiyata güvenilir bir şekilde almak istiyorsanız Vatan Game referans linkimde sabitlenmiş yorumlarda mevcut. Bütün setleri elimden geldiğince objektif yorumlamaya çalışıyorum. Diğer setleri de objektif bir şekilde yorumlamamı isterseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizce bu set güzel mi yoksa kötü mü? Yorumlarda da tartışalım. Bayağı büyük bir olay konusu çünkü. Sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.